Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Ümit ederim ki iyi olursunuz. Arkadaşlar şimdi e, ben size yani uzun toplu kontra dizilişinin e, en iyi dizilişlerini göstereceğim şimdi arkadaşlar. Ee, uzun topla kontra oyun tarzının en iyi dizilişlerini şimdi göstereceğim size. Şu orta saha e, birini çift yapıyorsunuz, yani şu şekilde bir tanesi çift oynamalıdır mutlaka arkadaşlar. Birisi sağ açık oynamalıdır. Yani bu şu da destek verecektir. Birisi ise e, sağ kanat oynamalıdır. Yani siz benim e, siz benim dizilişimle e, yapsanız yani siz klasman kasabilirsiniz bence. Sağ kanatı şimdi oral oralık bir Szoboszlai'yi yerleştirelim. Şurada biraz hızlı oyuncu lazım arkadaşlar. Ona göre de ben arada Mbappe'yi kullandım. Şurada ben yani sağ tıkta Lamine Yamal kullanıyorum. Oyun kurucu bir adam. Gizli forvet Kevin De Bruyne'yi kullanıyorum arkadaşlar. Yaratıcı oyun kurucu yani. Şu ise boşluk kollayan Jude Bellingham. Ee, N'Golo Kante'yi ben tam orta saha gördüğünüz gibi kullanıyorum. Bu arada N'Golo Kante'nin özellikleri arkadaşlar. Müthiş ya, müthiş. Hocam ya, müthiş. Yani şunlar savunmacı bek, yani Caicedo ve Mendy savunmacı bek. Stoperlerimiz Upamecano yok edici. Şu ise oyun kurucu arkadaşlar. Bastoni sağda, Upamecano ise sol stoperde oynatıyorum. Kaleci ise e, fark etmiyor arkadaşlar. Neuer'den başka ne olursa olsun yani. Sadece Neuer olmasın. Ee, yani Courtois falan olabilir. Savunmacı kaleci, hücumcu kaleci fark etmiyor. Ancak Neuer olmasın kalede. Neuer olursa iyi kart olsun yani arkadaşlar. Şimdi e, size bireysel temalarımı göstereyim. Şurada şu defansif orta saha var ya. Şunun özellikleri çok iyi olduğu için yani siz bence siz burada defansif orta sahanızı derin çizgiye verin arkadaşlar. Daha da geride kalsın yani, hem de defansa yardım etsin hem de yani çok iyi bir defans e, olsun, defansınız olsun arkadaşlar. E, ben böyle yani kullanıyorum arkadaşlar. Şu işte böyle.
Ee, burada ben gizli forvette e, Phil Foden veya Kevin De Bruyne tercih ediyorum. Foden'iniz varsa Foden'i işletin arkadaşlar. Şu kart ama çok iyi gizli forvette arkadaşlar. Yani böyle. Kanal e, video beğendinizse video beğenin. E, kanala abone olmayı, e, yorum yazmayı unutmayın. Sağ olun.